Mardin'den kimse Kızıltepe'ye gelmiyor. Kızıltepe P K K ile Hizbullah'ın birbirini vurduğu bir yer haline gelmiş. Hizbullah Takarov marka tabanca kullanarak kahpece ensesinden vuruyor. Öbür taraf bombalı eylem yapıyor. Çoluğunu çocuğunu öldürüyor. Artık kimsenin güvencesi kalmamış. Bir gün timlerimden bir tanesi telsizle bildirdi. Komutanım bir evde arama yaptık. İki Kaleşinkov bulduk. İki tane de Takarov silah bulduk. İki kişiyi de yakaladık. Getirin dedim. Aşağı nezarethaneye koyduk. Ben savcılığa haber vereceğim. Tim komutanı geldi yanıma, dedi ki komutanım bunlar dedi P K K'ya benzemiyor. Bir de çok rahatlar dedi. Hemen nezarethaneye indim. Kimsiniz siz dedim. Bir tanesi döndü, hiç unutmuyorum. otuz otuz beş yaşlarında böyle sakallı biri. Yüzbaşı dedi, senin bize dişin geçmez, bizi bırak dedi. Bu aldığın silahları da güzel bir temizlettir, öyle ver bize dedi. Şimdi bana diyor.
Sana. Yanlış karakol olmuş.
Şimdi tabii kendimize hakim olmak zorundayız. Hemen yanındaki Atıl dedi ki biz Hizbullah'ız. Bizi hemen bırak. O sırada yukarıdan astsubayım koştu. Komutanım dedi, Diyarbakır'dan telefon var. Askeri hattan. Geliyorum dedim. Yukarıya çıktım. Açtım. Çok üst düzey bir yetkili. Dedi ki sen oraya yeni geldin. Bırak dedi onları. Dedi ki onlar bizim düşmanlarımızı vuruyorlar. P K K'ya karşı savaşıyorlar. Dedim ki terör örgütünün iyisi kötüsü olmaz. Kesinlikle bırakmıyorum ve biraz sonra da tutuklanacaklar dedim. Büyük bir memnuniyetsizlikle telefonu çat diye suratıma kapattı.